Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Hanker'den yepyeni görüntüler, yepyeni paylaşımlar yayınlamaya devam ediyoruz. Herkes Hanker çiftini yepyeni bir projede bir arada görmek istiyor. Maalesef şimdilik böyle bir proje yok arkadaşlar. Çünkü Hande Erçel e, tabii ki Amerika'ya gideceğini de sizlere iletmiştim. Hiçbir projeni kabul etmiyor. Ben de sizler için yepyeni paylaşımlar yapmaya devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.